Merhaba arkadaşlar, Yıldız'ın Örgü Dünyası Häkelstube YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok güzel bir modelimi göstereceğim. Sizlerle onu çalışacağım, göstermek istiyorum. Şöyle güzel bir model çalıştım. Küçük küçük kalp gibi duruyor modelim. Çok şahane. Harika bir model. Çok kolay. Şöyle sizlere bir göstereyim. Burası modelimin ön yüzü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle küçük küçük kalpler oluşmuş. Ben buna kalpli modelim diyorum. Burası ön taraf arkadaşlar. Şurası da modelimin arka yüzü. Çok güzel bir duruşu var. Arkadaşlar detaylı anlatımımı eğer takip etmek istiyorsanız Yıldız'ın Örgü Dünyası Häkelstube kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Eğer abone değilseniz lütfen abone olursanız sevinirim ki ücretsizdir. Ee, beğeni butonuna da basarsanız çok memnun olurum. Ben hemen sizi bekletmeden şöyle şu modelimi sizlerle örmek için başlamak istiyorum hemen arkadaşlar. Şöyle ilmeklerimi ben atmıştım şişimin üstüne. Normal kalınlıkta bir ipim var arkadaşlar. Şöyle şulgan diye bir ipim var. üç numara bir şişle öreceğim. üç üç buçuk yazıyor. elli gram seksen yedi metre. Şunu şöyle hemen kenara koyalım ve modelimizin yapımına başlayalım. Modelimiz iki ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Severek yapacağınız bir model. Ben hemen modelimin yapımına başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir sıra hemen ters örmek istiyorum. Lastik koymayacağım. Siz istediğiniz şekilde lastik koyarsınız. Haroşa yaparsınız lastik yerine. Nasıl istiyorsanız öyle başlarsınız modelin yapımına. Ama ben şöyle bir lastik yerine iki sıra haroşa örmek istiyorum arkadaşlar. Ki modelim daha belirgin görünsün.
Ve son kenar ilmeğimizi de örüp hemen modelimizin arka yüzüne geçiyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da haroşa öreceğim arkadaşlar. Küçük küçük kalplerden oluşan bir model çok güzel duruyor. Güzel battaniyeler örülür. Bebek battaniyeleri, bebek yelekleri, kazakları büyükler de kullanabilir. Kendinize de yapabilirsiniz. Evet, modelimizin ikinci sırasında ördük. Şimdi şurası düz yüz arkadaşlar. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Hemen ilk ilmeğimi, kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelimize dikkat edin arkadaşlar. Şimdi burada ikinci ilmekten sondan ikinci ilmeğe kadar ördüğüm bütün ilmeklerim hepsi aynı şekilde örülecek. Dikkat edin. Şöyle iki tane dolayıp örüyorum düz ilmeklerimizi. İki tane doluyoruz arkadaşlar. Şöyle iki tane doluyoruz. İki defa dolayarak bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar gidiyoruz. Son kenar ilmeğimize kadar. Çok kolay. Her ilmeğin içine batıp iki defa dolayarak örgümüzü örüyoruz. Evet. Son kenar ilmeğimizi de normal ördük ve ilmeklerimiz şimdi ikiye katlandı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Modelimin şimdi arka yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi alıyorum. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Gelirken iki tane ilmek sarmıştık. Bir ilmek alırken şimdi hemen şu ilk sardığım ilmeği alıyorum ve bırakıyorum. İlmeğimiz uzadı. İkincisini de alıyorum ve bırakıyorum. İlmeklerimiz biraz uzaması lazım ki kalbimizi yapalım. Alıyorum sol şişimin üstüne. Hemen şu ilk ilmeğimden girerek şu ikinci ilmeğimi şöyle örüyorum ve onu bırakıyorum. Ondan sonra ikinci ilmeği örüyorum. Aynı şeyi tekrar ediyoruz. Aldım, bıraktım, ikinci ilmeği aldım ve ikincisini bıraktım, uzadı. Tekrar sol şişimin üstüne aldım ve şu ortadan girerek ikinci ilmeğimi içinden girip onu örüyorum ve onu bıraktım ve ikincisini de ördüm. Yaptığınız işlem bu sırada bu. Böyle. Tekrar sol şişime aldım. İçinden giriyorum. Bakın şu öndeki ilmeğin içinden girip ikinci ilmeğimi alıyorum. Şöyle örüyorum ve bırakıyorum. Ve ikinci ilmeğimi de örüyorum. Aldım ve bunu da aldım. Bakın doladığımız için ilmeklerimiz burada uzuyor. Uzaması lazım ki modelimiz oluşsun. Şöyle üstüne alıyoruz. Tekrar içinden girip şu ilmeğimizi örüyoruz ve şişimin üstünden çıkarıyoruz ve ikinci ilmeğimizi örüyoruz. Bunu aldık ve bunu da aldık. Tekrar sol şişin üstüne şu ilk ilmeğin içinden giriyorum. Şu ikincisini alıp örüyorum ve şişimin üstünden çıkarıyorum ve ondan sonra da ikinci ilmeğimi örüyorum. Aldık ve bunu da aldık. Yine aldım sol şişimin üstüne ve ikinci ilmeği içinden girerek ördüm, bıraktım ve ikinci ilmeğimi ördüm. İpimi kendime doğru aldım ve kenar ilmeğimi de ördüm. Burası şimdi modelimizin hemen birinci sırası arkadaşlar. Şimdi arka yüzündeyiz. İlk kenar ilmeğimizi örmüyoruz. Ne yapıyoruz şimdi? Hemen girdik düz olarak, hep düz olarak yine iki tane dolayarak örüyoruz. İki ilmek dolayarak bütün ilmeklerimizi son kenar ilmeğine kadar böyle örüyoruz. Modelimizin yapımı çok kolay arkadaşlar.
Bir sıra her ilmeğin içine ikişer tane dolayarak örüyorsunuz düz bir şekilde. Arka yüzünden gelirken de doladığınız ilk ilmekleri az önce gösterdiğim gibi içinden alarak örüyorsunuz ve bu model oluşmuş oluyor. Son kenar ilmeğimi de tek olarak örüyorum. Evet, modelimizin ikinci sırası. Tekrar arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimi aldım. Bakın ikişer tane olmuş bu dolamadan dolayı. Şöyle şişimin üstüne alıyorum ve ilmek uzadı. Hemen yine sol şişimin üstüne alarak şu ilmeğin içinden giriyorum ve ikinci ilmeği önce örüyorum. Onu şişin üstünden çıkarıyorum ve birinci ilmeğimiz örülüyor. Aldık. Böyle. Yine şöyle içinden giriyoruz. İlmeğimizi alıp önce ikincisini ve sonra birincisini örüyoruz. Dolamış olduğumuz ilmekleri böyle şişin üstüne alınca gelirken doladığımız için iki defa ilmeklerimiz uzamış oluyor. Uzaması lazım modelimizi oluşturmak için. Şöyle hiçbir zorluğu yok. Gayet kolay bir örnek. Bir sırada doluyorsunuz, öbür sırada ilmeği ilmeğin içinden geçirerek örüyorsunuz arkadaşlar. Modelimiz her iki sırada da gördüğünüz gibi düz örülen bir örnek. Hiç tersi düzü olmayan, sadece düz olan bir örnek. Onun için hiç zorlanmayacaksınız. Evet ve kenar ilmeğimizi de örerek bu sıramızı da bitirmiş olduk. Şimdi arkaya dönüyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum arkadaşlar. Yine hep dediğim gibi düz örmek üzere ikişer tane doluyoruz. Bir ilmeği ikiye çıkarıyoruz. İkiye çıkardığımız ilmekleri de arka yüzünden gelirken tek ilmek haline getiriyoruz.
Evet. Kenar ilmeğinden önceki ilmeğimizi de iki defa doladıktan sonra şimdi kenar ilmeğimizi örüyoruz. Evet, kenar ilmeğimizi aldık örmeden. Üstüne dolayıp da yaptığımız ilmeklerimiz çift olduğu için hemen şunu alıp uzatıyoruz. Bire düşürüyoruz. Tekrar sol şişimize şu ilk ilmeğimizin içinden girip ikinci ilmeğimizi alıyoruz. Örüyoruz. Bırakıyoruz ve sonra ilk ilmeğimizi örüyoruz. Bunu aldık. Bunu da aldık. Şöyle tekrar girdim. Ördüm ve onu da ördüm. Şöyle aldığınız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar ilmeklerimiz oldukça uzun bir şekilde rahatlıkla içine girip önce ikinci ilmeği sonra birinci ilmeğimizi dediğim gibi hep düz örüyoruz. Hem arka yüzünden hem ön yüzünden. Evet. Şöyle. Arkadaşlar ipim beyaz olduğu için koyu renk örtünün üstünde örmek istedim. Rahatlıkla görmeniz için. Umarım modelimiz ipimizden dolayı açık görünüyordur. Bakın kalplerimiz oluşmaya başladı. Evet, kenar ilmeğimizi aldık ve yine ilmeğimizin içine girdik. İki defa doluyoruz. Burası modelimizin düz yüzü arkadaşlar. Düz yüzünden modelimizi kurarken ikişer tane doluyoruz bir ilmeğimizin içine, üstüne hepsini düz örüyoruz. Bu sırada da öyle, arka yüzden gelirken de öyle. Hep düz örülen bir model. Ama buradan örerken her ilmeğin içine iki tane dolayarak çıkıyoruz. Arkada, arka yüzden gelirken de ilmeklerimizi teke düşürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet. Ve kenar ilmeğimizi de örerek sıramızı bitiriyoruz ve şimdi tekrar ön yüzündeyiz. İkiye doladığımız ilmeklerimizi şöyle alarak yine tekrar ikinci şişimizi alıyoruz ve içinden girerek şu ilmeğimizi, ikinci ilmeğimizi örüyoruz ve sonra birincisini örüyoruz. Aldık. İkincisini de aldık. Tekrar sol şişin üstüne birinci ilmekten girip ikinci ilmeğimizi örüyoruz. Onu bırakıp sonra birinci ilmeğimizi örüyoruz. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Gayet kolay bir model. İstediğiniz kalınlıkta iplerle, istediğiniz kalınlıkta şişlerle örebilirsiniz. Bayan yeleklerinde çok güzel olur. Bebek hırkalarında güzel olur. Battaniyelerde güzel olur. İstediğiniz her yerde bu modeli kurabilirsiniz. İstediğiniz her örgü türü için. Nerede istiyorsanız. Evet. Şu ikisini de aldık. Yine şiş, sol şişimin üstüne birinci ilmeğim içinden girip ikinci ilmeğimi alıp önce ikinci ilmeğimi örüyorum ve sonra birinci ilmeğimi örüp kenar ilmeğimi de ördükten sonra modelimizi bu kadar koymaya, göstermeye e, sanırım yeterli olacak. Bu kadarlık bir modelimiz. Burası modelimizin düz yüzü. Bakın arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle kalp gibi küçük küçük kalpler oluştu gördüğünüz gibi. Çok şahane. Umarım açıklayıcı olmuştur. Evet. Güzel bir görünümü var modelimin arkadaşlar. Yapmayanız, yapmanızı tavsiye ederim. Burası arka yüzü. Şurası arka. Arkadaşlar.
Ben sadece iki sıra haroşa örerek modelimi koydum. Ama dediğim gibi siz lastik de koyabilirsiniz. Sade haroşa da örebilirsiniz. Ama sadece lastiksiz bir modelle bunu sizlere göstermek istedim, paylaşmak istedim sizinle. Umarım beğenmişsinizdir. Açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Eğer açıklamamı isterseniz tekrar e, mesaj bölümüne yazabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum size. İnşallah bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.